Kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah çok iyiyiz. Bugün hava çok soğuk. Ondan sonra koyunlar da şey gitmedi. Güdüye gitmedi arkadaşlar. Hayatımın halini görüyorsunuz. Önce ben bir balkonumu süpüreyim. Çamaşır sereceğim. Bugün perdelerimizi yıkayacak kızımla, Melis'imle. Ondan sonra Melis'imle kek yapacak. Şurayı bir süpüreyim arkadaşlar. 2 gündür yel esiyor. Süpürgem de yoktu, Allah razı olsun. Aşırı yengem verdi. Şuna süpürgeye gitmedim ben. Ayakkabımı da giymedim. Kaç bakayım, kaç. Kaç. Şu kanepenin halini ne hale getirdim. Bir de Bir de köpeğimiz var.
Örtüsü var onun.
Benim bir oğlum var.
Baş
Nerede köpek, kedi varsa toplayıp geliyor. Hasan. Böyle süpüreyim buraları. Sabaha kadar yağmur yağmış. Akşam serdiğim çamaşırlar ıslanmış. Topladım da
Ben gece şey yaptım, duydum yağdığında.
Şöyle süpüreyim. Bizim hayvanımız, hasımız olduğundan balkonumuz pek temiz durmuyor canlarım benim. Bunlara odun var herhalde. Şöyle koyayım buraya. Böyle telizine dolduruyorum. Aşağı inemiyorum. Sürekli. Baban yine ayakkabısını buraya çıkarmış. Çıkarma diyor. Ahırın önüne çıkar gel diyor.
Şaşırmadım.
Eve getiriyor ayakkabılarını. Getirdiği bir şey değil. Balkonu batırıyor. Bir toplayalım. Dün zaten mutfağımızı da su bastıydı. Melis'imle temizledik. Hiç hastalamayan ben bugün sabaha kadar ön sürdüm.
Benimki hala geçmedi.
Vallahi sabaha kadar ön sürdüm. Hiç hastalamazdım. Toplayalım. Buraya da yağmurun suyu birikmiş.
Üzeri kapalı nereden geliyor?
Yok yok, yağmurun suyu yok. Şöyle karşıdan vurunca. Şuradan geliyor, şuradan. Oranın şeysi yok ya. Onun adı ne? O kadar şey yapmamışlar çatıyı.
Aşağı atayım ya. Bak dışarıda yaş. Bugün koyunlarımız da gitmedi arkadaşlar. Uf, evde bakacak bugün de gördüğünüz gibi. Koyunlar evde durdu mu zor oluyor. Merdivenlerden çıkar mı? Olmaz. Buraya yaparken çatı yapmamışlar. Buraya akıyor. Unutmuşlar yaparken. Kuyamız da battı. Ve çamaşırlarımızı sereyim ben. Oo, nasıl soğuk var.
Kar yağacak diyorlardı.
Hani kar yağacak diyorlar. Kar neyim yok. Perdelerimizi de çıkaralım, yıkayalım. Perdelerimizi de yıkasan da rengi açılmıyor ki.
Aynen. Onu ne yapacağız bilmiyorum.
Ben Daha ben perdeleri diktireli 2 sene oldu. Evim sürekli tüttüğünden perdelerimiz hep islendi. Çıkmıyor. Makineye atsan da çıkmıyor. Evim sürekli tüttü. Tuğba. Benim hayatı da süpür. Benim hayatı da süpür. Vallahi dün değil evvelsi günü ne süpürdüydüm. Temizle yine aynı oluyor. Bugün koyunlar da gitmedi. Sen aşağıyı bir görsen hayatım. Yani insan neyin geçmez yani ama ne oluyor mecbur. Sen bir görsen vallahi yağmur da yağdı. Koyunlar da dışa çıkarmış. Sanki aşağıya yer yaptırdık. Odun mu kırıyorsun? Yapmadın mı sabahleyin?
Yaptım.
Ha. İyi canım. Ben de çamaşırı sereyim de perdeyi çıkaracağım kız. Yine nasıl? Moralim bozuluyor. Rengi şöyle kara gibi. İçine diyorum şey atsam olur mu ki diyorum onun adı ne? Bulaşık suyu deterjanı. Bulaşık şeysi ya. Tableti. İki tane atsam olur mu? Acı da var kız, acıya döktün mü daha iyi şöyle kararır gibi oluyor vallahi. Ya makine bozuk benim.
Çamaşır bir sereyim kız, üşüdüm. Vallahi biz de öyle dünya çarşafları falan yıkadık. Çamaşır hiç bitmiyor ki. Çamaşırımı da serdim. Canlarım benim, şöyle göstereyim. Hava bugün biraz sabah bulanığıydı. Şimdi biraz güneş çıktı. İnşallah çamaşırlarım kurur. 2 gündür kurutamıyorum. Yağmur yağıyor. Hayatımın haline bak. Koyunlar her yeri bakıtırmış arkadaşlar. BİM'e gideceğim arkadaşlar bugün. Kızım ıslak kek istedi. Evde de kakao yokmuş. Süt de yok. İneklerimiz daha buzalamadı. 2 aydır sağalmıyor. Kakao alacağım, bir de süt alacağım. Gel bakayım yanıma. Yanıma gel sen. Çekmeyeceğim, gel. Gel kuzum. Gel bakayım. Paranı harcadın mı annem? Gel. <laughs> Gel bakayım. Kurban olurum sana ben. Arkadaşlar BİM'den çıktım. Gel. Bir kakao, bir süt aldım. Gelsene. Bay bay edin çocuklar. <laughs> Konuşmuyor, utanıyor. Havada çok soğuk, yağmurlu, yağmur yağıyor. Bak Hasan nasıl çekiliyor. 35 lirayı ne yapacaksın Hasan? Gel hele Orhan. 35 milyon ne yapacaksın? Harcayacaksın. Kim verdi, baban mı? Şöyle okulda çekeyim canlarım benim. Arkadaşlar BİM'den geldim. Gelirken okula uğradım. Okul BİM okula yakın. Oğlumla konuştum oradan gelirken. O da kameraya girmek istemiyor, hoşlanmıyor. Anne beni çekme, anne beni çekme diyor. BİM'de de çekmedim arkadaşlar. Bu oğlan oluyor. Arkadaşlar perdelerimin durumu bu. Ne yaparsam yapayım rengini ağardamıyorum. Yeni diktirdim. Evimiz sürekli tüttüğünden 2 yıldır tütüyor. Bir bu sene tütmedi. Bu halimizi uzattık ondan galiba. Ama perdelerim ağarmıyor. Çoraplar niye almıyor Melisa? Şöyle koyayım Melisa, sen bunları şeye at. Makinemiz bitince tamam mı? Makineye at, içine şey atalım, tablet.
Tamam.
Mutfağımızı da toplayalım arkadaşlar. Daha mutfağa hiç girmedik. Sabah erken kalktık. Hayvanlarla uğraştık. Ondan sonra bir kahvaltı yaptık. Öyle.
Şöyle bardaklarımızı toplayalım. Mesela bunlar içinde hepsi temiz miydi?
Yok ya, onlar ben akşam koydum da.
Arkadaşlar makinem de iyi yıkamıyor.
Çünkü sudan geçirmiyorsun.
Vallahi niye yıkamıyor onu da hiç bilmiyorum. Yeni aldım makinemi. İyi, en iyi de şeyden de aldım, tabletten de aldım. Gene yıkamıyor. Sevmiyorum yani. Bazen elimde yıkıyorum. Bazen makineye atıyorum. Bu kızıyor. Benim kız kızıyor. Anne elinde niye yıkıyorsun makine varken diyor.
Boşa mı para verdik?
Ama ne yapayım, güzel yıkamıyor. Rahat edemiyorum. Canım istemiyor. İşim olduğu zaman işte böyle atıyorum. Ayağıma bir terlik getirseydim Melis'im kız.
Al.
Şöyle bakın terliği ayağıma. Zaten ön sürüyorum dünya. Buraları sildik ondan hastaladım galiba. Hiç hastalamayan ben hastaladım. Melis'im bu ne kadar çaydanlık kızım? Biz hep çay içiyoruz bunlarla.
Üç tane, üç kere çay pişiriyorum ya.
Sabah gerçekten arkadaşlar 3 kere kahvaltı hazırlıyorum. Bir yaşlı kaynatam var. Ona hazırlıyorum ilk önce. Ondan sonra eşimle ben yapıyorum. Ondan sonra bizim Melisa kalkmıyor. Sabah kaldıramıyorum. Bir de ona yapıyor. 3 kere kahvaltı oluyor sabah. Bir de bizim evde çok çay içiliyor. Bizim evde çok çay içilir. Bunları toplayalım arkadaşlar. Bak bu burada yıkansın. Melis'in canı bugün kek istemiş. Islak kek. Ben yapmayı bilmem, beceremem daha doğrusu. Doğruları konuşuyorum. Benim kızım güzel yapıyor her şeyi. Onu yapacak. Bunları da şöyle şey diyeyim. Bunları da çöpe atalım kızım. Bunu nereye koyayım Melis'im? Şuraya koyayım mı? Dünya buralar tek tek sildik. Ondan sonra kapıyı dayadım, dün yel esiyordu. Ondan sonra tek tek kuruttum burayı. Kapı her yerini dayadım. Kapılarını, dolaplarını. Burayı da mutfağımın kapısında dayadım. Yerinden beraber her yer kurudu. Bir şey olmadı yani, şişmedi dolaplarım. Melisa tepsileri koyacak bir yeri olsaydı onlar da koyduk değil mi?
Onları koymaz ki. Bozar diye düşünüyorum.
Ne?
Ben geçen koydum da bir şey olmadı.
Dur bakayım bir. Şunu koyalım. Bunları da yıkayalım, yıkayıvereyim elimde arkadaşlar. Öyle yıkayıvereyim. Her zaman böyleyim canlarım benim. Her gün böyle iş görürüm. Akşama kadar güzelce yıkayayım.
Canlarım benim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ben biraz yeniyim. Abone olandan olmayandan Allah razı olsun herkesten. Ben biraz acemiyim. Kaç tane tepsi çıkmış Melisa mı kızım kız?
Hasan geceleri yemek istiyor.
Hasan zaten sabah kahvaltı yapmıyor. Yapmadan gidiyor okula. Canlarım benim, işlerimizi bitirdik kızımla. Perdelerimizi makineye attık. Mutfağımızı sildik. Topladık her yeri. Melis'im kekimizi yapmaya başladı. <laughs> Ben yapamıyorum ya. <laughs>
Ben kendim yaparım zaten.
Ne kadar yağ döktün Melis'im?
Bayağı
Hı?
yumurtayı çırpayım önce.
Hı. Böyle göstereyim, yumurtamızı çırpıyor. <laughs> Yumurtalar çırptın mı? İki yumurta kırdın değil mi?
Üç kırdım.
Üç tane kırdın. Bir bardak süt mü?
Bir bardak yağ koydum.
Bir bardak yağ döktün. Süt.
Bir bardak da süt döktüm.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Tüpe de mercimek çorbası koydum.
Size.
Bizim evde öğlen yemeği yiyen olmadığından biz daha yeni yedik biz. Kahvaltı yeni yapmadık mı? Yeni yaptık. Neyini ördün Melisa'm anlat. Biraz da sen konuş hadi. <laughs>
Vallahi bilmiyorum ki.
Kakaoda göz kararı mı döküyorsun? Bana ıslak kek yap dese herhalde yapamam.
Yok, 3 kaşık.
<laughs> Ben öyle pasta, börek işlerini pek anlamıyorum arkadaşlar.
Görüyor musun?
Benim kızlar yapıyor. Ben dışarıda hayvanlarla uğraşıyorum, yemeklerle uğraşıyorum. Misafir falan geldiği zaman bunlar yapıyor. Ben yapmıyorum. Onlar da gidince ne öreceğim onu da hiç bilmiyorum. Artık gelen misafirler hazırlar. <laughs>
Gitmeye niyetim yok da.
Senin gitmeye niyetin yok mu? O zaman da başına varsam ya yaparım aslında da başına varmıyorum. Çünkü kızlar yaptığından pek öyle şeylerle uğraşmıyorum ben. Yani zamanım olmuyor. Hayvanla uğraşıyorsun, hayvanlarla. Evine uğraşıyorsun, yemekle uğraşıyorsun. Akşam oluyor. Kızlar yapsın ben yiyeyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kekimizi çıkarttık fırından. Kızım da şöyle sosunu döküyor. Ay nasıl koktu kızım. Şöyle göstereyim size.
Olması lazım.
Güzel gözüküyor. Ellerine sağlık.
Biraz çeksin içine.
Arkadaşlar böyle göstereyim size. Mis gibi oldu. Ellerine sağlık kızımın. Bir videomuz daha sonuna geldik canlarım benim. İnşallah videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.